Selamünaleyküm, aleyküm selam. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hikaye saati yorumlarını okuyacağım. Davutlu köyünde namaz kılan cinler, yaşanmış korku hikayeleri. Halil, günlük on iki saat araba sürüyorum. Tüm gün bu tür hikayeler dinliyorum. Anlatım süper, ses de süper. Sade, ya gerçekten çok başka ve çok güzel hikayeleriniz Pınar Hanımcığım. Olağanüstü çeşitlilik, duygu, insanı yönleri ağır basan, günümüzde az rastlandığımız sıcaklıkta inanılmaz keyifli, çok başka. Teşekkürler. Zeynep, sesiniz, anlatımınız çok güzel, fazla müzik yok, sade ve dinlendiriyor. Böyle devam, Allah yoluna bahtını açık etsin, eline emeğine sağlık. Hmm. Fatma İsmail emoji yollamış. Merhaba Pınar Hanım, kanalımıza yeni abone oldum. Gerçekten çok güzel anlatıyorsunuz. Sesinize ve emeğinize sağlık ve hikayelerinizi çok güzel. Allah'a emanet olun. Hüseyin Göltepe, çok güzel olmuş. Sesinize, yüreğinize, emeğinize sağlık. Emoji ile birlikte. Pola Pola, okuyucu kardeşim, ses tonun, vurguların, Türkçen, anlatımın harika, yolun açık olsun. Emine, ay sanki sen anlattıkça ben yaşadım, Allah korusun, ağzına sağlık. Emre, şaka maka yetmiş beş abone kalmış. beş yüze ne kadar hızlı gitti, büyüdünüz. İnşallah nice e, binlere emeğinizin karşılığı olarak. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Kamera almayı düşünüyor musunuz? Yani sizi anlatırken e, karşıda görmeyi istiyorum. Tahminen ne zaman görürüm? Hikaye saati ne yapayım? Şey, nasip diyelim. İlerleyen zamanlarda ne olur bir, biz de bilemeyiz.
Leyla, dinlerken tüylerim diken diken oldu. Hakan, e, hak etmiş bence, başına gelenleri fazla merak iyi değil. Bölü abla ağzına sağlık, çok güzel anlatıyorsun, iyi ki varsın. Serhan emoji yollamış. Hakan güzel gidiyor kanal. Zeliha Keser yeni hikaye gelmiş, koştum hemen. Yeşim ar- arkadan gelen saçma sesler yüzünden sesiniz az geliyor. Müzik koymayın lütfen. Hikaye saati de ona yazmış. Bunlar eski videolar zaten. Yenilere bakarsanız koymadığımızı görürsünüz. Zehra yine çok iyi emoji ile birlikte. Ahmet ağzına sağlık. Kuledeki merhaba Pınar Hanım, size bir hafta on gün önce hikaye gönderdim. Benim hikaye en başa ol, alıp okursanız sevinirim. Arabacı Muharrem alacak başlığı. Her gün bakıyorum heyecanla ama benim hikayeyi göremeyince üzülüyorum. Hikayeler çok iyi bu arada, başarılar Hikaye Saati. Hikaye Saati merhaba, mail ile mi göndermiştiniz? Tükenmez kalem güzel hikayeydi. Medine Gündoğan, emeğine sağlık canım, size bir şey soracağım. Siz Korku Tüneli hikayesini sen mi seslendirdiniz mi? Ses o ses gibi geldi bana. Hikaye Saati teşekkür ederim. Dediğiniz kanalı ilk kez duydum. Baktım şimdi kanala benziyormuş. Evet. Gülse, Gülsem emoji yollamış. Hüseyin Göltepe, şu anda sadece dinliyorum. Çok güzel bir hikaye. Ben Zaaf Vesvese Simsiyah'tan geliyorum. Hikayeniz dikkatimi çekti. Her an size katılabilirim. Nilüfer, he iyi olmuş. Sen de merak etmeseydin bu korku sana bir ömür yeter.
Salih, cinler seni fark etmedi vay be. Seren emoji yollamış ona. Zeynep, sesini dinlerken sanki ben de yaşıyorum. Ülser emoji yollamış. Gökmen, insanın başına ne gelirse ya meraktan ya da. Kaan, ben olsam ben de giderdim. Böyle şeyleri çok merak ediyorum. Hülya emoji yollamış. İbrahim, harika bir anlatım ve içtensin. Yüreğine sağlık fakat başında ve sonunda cızırtı koymuşsun. Çok gereksiz ve itici bir ses. Hikaye Saati ona yazmış. Onu değiştirdik sonradan. Akın emoji yollamış. Senay emoji yollamış. Tuncay, bugün yeni hikaye yok mu? Senay, süpersin. Aslan, harika. Salih, Salih emoji yollamış. Murat, Allah seni korusun, beğendim. Eyüp, benim de hikayem var ama yazmaya vaktim yok. Ararsan hikayeyi veririm. Selma, musallat olmamış, şükretmelisin. Zeliha emoji yollamış. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanın başına ne gelirse meraktan, işte Allah'tan Müslüman cinlere denk gelmişsin, kızdırmamışsın. Şirinak teşekkürler demiş. Muhammed, keşke bayan anlatsaydı, yine de teşekkürler. Hülya emoji yollamış. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler.